Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, Metnur Rahbiye, İlmül Feraiz diyelim. İlmül İrs. En önemli ilmi okumaya gayret eder, ezberlemenizi tavsiye eder. وَالثُّلُثَانِ لِلْبَنَاتِ جَمْعًا مَا زَادَ عَنْ وَاحِدَةٍ فَسَمْعًا. Sulusan. 3'ten 2. Kaç kişiye verilir? Benim bildiğim 4 kişiye verilir. Sulusan. 3'ten 2 4 kişiye verilir. Lil benati cem'an. Bak adam öldü. Bir kızı var. Başka kimse yok. Dün dedik nisif verilir. Adam öldü. 2 kızı var. 3, 4, 5 fazla kızı var. Ama en az 2. Sulusan o kızlara verilir. Sulusan 3'ten 2. Geri kalan bini biri Beytülmal'a verecek. Beytülmal-i Müslimin olmadığı anda şu andaki gibi geri onlara verilir. Buna ne diyorlar? Reddiyat. Mazade an vahidetin fesem'a. Yani mazade an vahidetin fesem'an böyledir. Bak sem'an işitilir. Araplarda ceme 2'dir. Kur'an'da da öyledir. Nahvlere göre 3'tür. Akalü cem 3'tür. Ama Kur'an'da bakıyorsun ceme 2, sem'an 2'dir. Naklen al Arap. Kız 2 olduğu anda sulusanı alır. 3 kız varsa yine sulusanı alır. 4 kız varsa yine sulusanı alır. Anla meseleyi. Demek birisini bildik. 4 kişiye sulusan verilir, birisi 2 kıza verilir. Böyle diyelim. وَهُوَ كَذَاكَ لِبَنَاتِ الْاِبْنِ فَافْهَمْ مَقَالِي فَهْمَ صَافِ الذِّهْنِ.
Ve huve bu sulusan kezalike aynen benatül ibn var. Bak söylüyorum. Baba öldü. Bir torunu var. Oğlanın bir kızı varsa ne kadar verilir? Başka kimse yok. Nisif verilir. Seheldir. Ama oğlandan iki kız varsa aynen kızı gibi sülüsan verilir. Sülüsan kaçtı? 3'ten 2. Fefhem mekali. Sözümü anla. Fehme safi zihni. Karıştırma. Biraz akıllı ol diyor. İki tane de bildik. Hele iki tane daha var sülüsanı alanlar.
وهو للأختين فما يزيد قضى به الأحرار والعبيد.
Ve huve bu sülüsan lil uhteyn. İki tane kız kardeş. Adam öldü. Bir kız kardeşi varsa başka kimse yok. Ne kadar alırdı? Nisif. Dün size söyledim. Ama 2, 3, 4 en az 2'ydi. Sülüsanı alır. Başka kimsesi yok. Adamın malını, ölen kardeşin malını üçe bölersiniz. 3'ten 2'sini bu iki kız kardeşe de 3 tane kız kardeşe böldüreceksiniz. Geri kalan biri Beytülmal'a dedim. Olmadığı anda reddiye yapılır. Bu kızlara verilir. Kada bihil ahraru vel abidu. İşte ahrar abid aynıdır. Yani mutlaka. Lil uhteyni fema yezidu fema yezidu dediği anda yani 2'den fazla 3, 4, 5 kız kardeşler aynıdır ha. Hepsi sulusan verilir. Sulusanı onlara böleceksin. Böylece 3 kişi sulusanı aldı. Bir tane kaldı.
هذا إذا كنا لأم وأبي أو لأب فاعمل بهذا تصيبي.
Hâzâ izâ kunne li ümmin ve eb. Kardeşler ana baba kardeşi. Bak ölen kız kardeşi, ana baba kız kardeşi.
Evli ebi. Bu da dördüncüsü. Biraz evvel kız kardeş şakikaydı. Şimdi kız kardeş li ebidir. Babaları bir. Ana bir ise tek, buna zevil erham derler. Zevil asabe, zevil furud denilmez. Zevil furud denilmez. Ana tek olsa zevil erhama girer. Hele bakalım. Hada izâ kunne li ümmin ve ebin. Bak şakikadir. Bu kardeşler şakikadir. Bu kızlar şakikadir. Ana babaları bir. Evli ebin dördüncüsü fa'mel bihada tusibi. Yine aynen isabet edersin diyor. Tusibi. Hakikata tusibi. Hakka tusibi. Dolayısıyla tekrarlıyorum, yeterlidir. Sülüsan 3'ten 2, 4 kişiye verilir. Otursun diye söylerim. Bir, adam öldü, iki tane kızı var. Başka kimse yok. Sülüsan verilir. Ben 2 dedim, 3 de olur, 4 de olur. Adam öldü, onun oğlunun iki kızı var. Başka kimse yok. Oğul da yok. Oğul varsa onlara gitmez ki. Hicib-ül hürman. 3. Baba öldü, kardeş öldü, iki tane kız kardeşi şakikateyn. Ana babaları bir. Kardeş öldü, babadan bir kız kardeş var. İnşallah bunları tane tane öğreneceğiz ve öğrendik de. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.